Günaydın, ben Ümit Boyner, Boyner Grup Yönetim Kurulu üyesiyim.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sabah uyandığınızda ilk yaptığınız şey nedir?
Ee, eşime günaydın derim ve sarılırım.
Gündüzleri mi daha üretken olursunuz, geceleri mi?
Kesinlikle gündüzleri.
Büyük kararlar almadan önce bir toteminiz var mı?
Yok.
Çay mı, kahve mi?
Kahve.
Akıllı telefonunuzdaki favori uygulamanız nedir?
Spotify.
Çalışma masanızda şu an hangi konular var?
Ee, iki bin yirmi üçte Türkiye ikinci yüzyılına giriyor. O yüzyıla nasıl hazırlanacağız? O yüzyılda neler yapacağız? Bir parça onları düşünüyorum. Ee, sürekli değişen bir teknoloji var. Ee, bizim işimiz de teknolojiye çok bağımlı. Ee, orada kendimizi hep e, yenilikçi ve ileride nasıl tutabiliriz? Ee, bu hep üzerinde çalıştığımız konular. Bir de tabii sürdürülebilirlik meselesi var. Ee, bizim için çok önemli. Ee, hem e, insan değişen şartlarda insan hayatının aynı standartta, aynı kalitede devam edebilmesi, hem e, eğitim, e, iş gücüne katılım gibi konuların, e, yani bütün bunların hepsi aslında sürekli masamda.
Gün içinde dikkatinizi en çok dağıtan şey nedir?
Gelen WhatsApp mesajları, bir de son dakika diye bağıran haberler.
İş dünyasından öğrendiğiniz üç şey nedir?
Ee, iyi iletişim, sabır ve saygı.
İş dünyasına yeni girenlere tek kelimelik bir tavsiye verseydiniz ne olurdu?
Kendi işini kendin yap.
Size ne ilham verir?
Bana akıl, zeki insanlar, akıllı insanlar, vicdanlı insanlar e, beni etkiler ve e, bana ilham verir. Bir de tabii ki doğa.
Favori etkinliğiniz nedir?
Favori etkinliğim e, güneşli bir havada, güzel bir sofrada, ailemle, arkadaşlarımla güzel bir yemek yemek.
Kendinize ayırdığınız zamanı nasıl tanımlarsınız?
Yalnız.
İş dünyası ile ilgili haberler için hangi kanalları takip edersiniz?
E, aslında e, bütün kanalları, işte Bloomberg gibi e, kanalları takip ediyorum ama daha çok aslında sosyal medyadan yararlanıyorum. Twitter e, okuyorum.
Yönetim şeklinizi bir kelimeyle tanımlar mısınız?
Um, çok konuşan, çok paylaşan.
Toplantıları nasıl yönetirsiniz?
Dinlerim.
Bugüne kadar üzerinizde en çok etki bırakan kişi kimdir?
Bir kişiyi söylemek çok zor. Ee, yani genellikle sürüden ayrılabilen cesur insanlar beni etkiliyor. Ama mesela ilk, ilkokul öğretmenim Hikmet Hanım beni çok etkilemiştir. Hayatımın birçok yerinde hep aklıma gelir söyledikleri.
Önceliklerinizi nasıl belirliyorsunuz?
E, yapabileceklerime göre, yani ne kadar çabuk yapabileceksem onu öne alıyorum.
İş yaşam dengenizi nasıl kurdunuz?
<laughs> Pek kurduğum söylenemez.
Favori sporunuz nedir?
Ee, doğada yürümek, yani spor sayılırsa. Ee, bir de e, fiziksel olarak imkanım oldukça kayak yapmak.
Bugüne kadar size verilen en iyi tavsiye nedir?
Ee, dik dur, inandığından vazgeçme.
Gününüz saat kaçta başlar?
Altı buçuk yedi.
Büyürken ne olmak isterdiniz?
Doktor.
Yoğun bir iş gününde kaçamak yapmaktan keyif aldığınız şey nedir?
Öğlen yemeğine bir arkadaşımla çıkmak ve işe dönmemek.
Gençlere hangi alanlarda odaklanmalarını tavsiye edersiniz?
Ee, eğitimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, ama eğitimin sürekli bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani okul bitti, şimdi iş hayatına girdim, öğreneceklerimi öğrendim diye bir şey yok. Her yaşta ve her seviyede sürekli kendini eğitmek, eğitime açık olmak çok önemli diye düşünüyorum.
Android mi, iOS mu?
iOS.
Hayal kurar mısınız?
Çok kurardım. Epeydir kurmuyorum ama tekrar kurmaya başlayacağım inşallah.
Sizin için rüya gibi bir gün nasıl olurdu?
Güneşli, ılık, e, bol bol kuş ve çocuk sesiyle.
Şimdi iş türkcell sorularına geçiyoruz. Teknolojiyi yakından takip etmek mi, yakından takip edenle çalışmak mı?
Ee, yani sanıyorum artık teknoloji benim yakından takip etmem çok kolay değil. Yani çok ciddi bir eşik atladı dünya. Ee, onun için genç arkadaşlar çok önemli. Ee, onlardan öğrenmek çok önemli. Teknolojiyi iyi takip edenlerden çok katkı alıyorum ve o konuda hiçbir şeyim yok. Yani öğren- öğrenmem gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Gelişen iş teknolojilerine bağlı uykunuzu kaçıran problemler nelerdir?
E, yetişmek, yetişmek, yetişmek. Çünkü her an her şey çok hızlı değişiyor. E, bazen e, çok iyi bir teknolojik üstünlük yakaladığınızı zannediyorsunuz ama o aslında iş yapış biçiminizi çok e, negatif etkileyebiliyor. Yani esnek olabilmek, e, doğru teknolojiye ulaşmak çok önemli. E, bunun sürekli iş dünyasında yenilememiz gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.
Teknolojinin sürekli olarak gelişimiyle işinizde nasıl başa çıkıyorsunuz?
Sürekli okuyarak, öğrenerek, deneyerek, deneyimlemek çok önemli. Ee, ve deneyenlere de sorarak, onların da fikirlerini alarak.
Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum.